Nereye gitti o?
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar. Yine her zaman söz verdiğimiz gibi günlerden pazar ve U C dağıtmaya devam ediyoruz. Bunu her pazar geleneksel hale getirdik. Ve yine şu anda odamızda yirmi yedi kişi var. Ee, yirmi yedi kişi de kazanan kardeşimiz bizden Royal, e, U C ödülünü alacak. Evet, şimdi, e, harita kısmına baktığımızda şöyle bayağı bir dağla, dağılım gösteriliyor. Tekrar ve, e, tekrar birer oda daha var bu, e, oyundan sonra. Hadi bakalım şimdi, e, Iron M M ne Mamo mu Memo mu? A B N Mafya. A B N Mafya'ya hemen geçelim abi. A B N Mafya. Kardeşim bir kişiyi vurduktan sonra orayı bir kontrol edelim. Evet, izleyici falan. Şu anda hiç kimseye yetişemem abi. Şu anda tüm silahlar olarak yaptığım için çok güzel fightlar dönecek. Çünkü o şurada gördü abi, ne bir saniye abi. Boş verin, hemen oyunumuza geçiyoruz. <laughs> Ee, şimdi yirmi beş numaralı oyuncuya doğru yaklaşıyoruz. on üç numarayla beraber on üç numaralı oyuncu sesi aldı yakınında. Hemen evin üstünde bir kişinin olduğunu fark etti. Şu anda e, Divat Serhat yirmi üç G'yi düşürüyor. Ve abi şu anda on yedi kişiye düştük. yirmi yedi kişiden on üç kişi, on yedi kişiye düştük. A B N'ye geçiyoruz. Evet, e, şu anda bakıyoruz, hemen genel sıralamaya geçelim. E, kimler var? Herkeste birer kill var. Tamam, okey. Güzel abi. E, evet, o A B N Mafya'yı on beş numaralı oyuncu canını bırakmadı galiba. Aynen. Bir bomba çekiyor.
A K ile burada ya.
Bir bomba çekti. Düşürür mü onu? Düşürür abi. Bombaya düşer o kardeşim mi? Hayır. Ve düşüyor.
Kaçtı.
Hadi be, gitmedi. Eğer onu geçirebilseydim. Bunun üstünde bir arkadaşımız daha yok mu ya? on beş numaranın üstünde bir arkadaş daha var sanki. Ona niçin oynamıyor bu? Aynen, evet. Kim var burada? Sen kimsin? Seni bir bakayım. on bir numaralı oyuncu on beş ile neden çatışma yapmıyor? Ha, bu, buraya çıkış yok. Okey. Bu arkadaş buraya var ya, resmen yatmaya uyumaya girmiş. <laughs> Şöyle dünya haritasına baktığımızda on sekiz numaralı oyuncunun canının çok azaldığını görüyorum. S K White.
Çok sıkıntı. Can canı yok. Kiti de yok.
Evet, çok ortada kalmış. Ee, A B N Mafya'nın canı da çok az. Bunun da bir kiti veya sargı bezine çok ihtiyaçları var ama abi şu anda çok güzel fightlar dönecek. Mafya yerini unutturarak devam etmeye çalışıyor. S K Şaban. Şaban'a geçelim. Şaban, nereye gidiyorsun?
Numaraya baksana bir beş numaraya.
J K, J K Ragnar oyuncu düşüren kardeşim iki tane killini alıyor. Karşısındaki ekibini direkt düşürerek üç kile sahip oluyor. Evet, şimdi kardeşim ee, Ragnar'ı izliyoruz. Ragnar sizce nasıl bir oyuncu? Güzel bir kill aldı. Söylediğim gibi kill şartımız yok. Sadece birinci olmanız odamızda.
Karşısında yirmi altı numaralı oyuncu geliyor ve sesini aldı. İkisi de birbirlerinin sesini duyuyor. Ve e, Ragnar'ın karşısında bir kişi daha var. Onu sen nerede gördün de düşürdün? Bravo diyorum lan. Tebrik ediyorum gerçekten. Tekrar izliyoruz arkadaşımızı.
İyi oldu.
Çok güzel bir oyuncuya benziyor yani gerçekten. Görüşü ve spreyleri çok iyi. D P çok güzel bir silah arkadaşlar. D P e, çok fazla seken bir silah değil. E, şu anda yerini değiştirmeye çalışıyor. Zannedersem bu arkadaşımızın da bir kiti yok ama dört tane leşi, en yüksek leşi olan bu kardeşim ve on yedi numaralı S K Şaban düşüren on iki numaralı oyuncu isimsiz. İsimsiz. Team on iki. İsimsiz. Nesin sen? Seni bir izleyelim kardeşim. Şu anda yatışlarda herkes S K Green'i düşüren kardeşim de ikinci kilini alaraktan Skolivix diye okuyabiliyorum. Çok fazla telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın gençlik. Evet şöyle hemen on numarayı tekrardan izliyoruz. Ragnar'a geçiyoruz. Ee, bakalım devam ediyoruz. Karşısında iki numaralı Vance var. dört tane kili var. üç tane kili olan Narcos şu anda evde cover'ını almış. Sadece izleme taraftarı. Bence en güzelini yapıyorsun. Şöyle biraz yaklaştıralım. Ee, alanım herkes ortasında sayılır. Okey, güzeliz. Kimler var orada çatışan?
Velse
Yine Ragnar.
Velse
Yine Ragnar. Tebrik ediyorum kardeşim. Beşinci killini alıyor. Sadece Ragnar'ı izlemek istiyorum. Çünkü killerin hemen hemen ortalamasını sağlayan kardeşim oldu. Ee, karşısında adamlar var mı? Şu anda karşısında zannedersem bir yirmi altı numaralı oyuncuyla on iki numaralı oyuncu yakın. Oraya bir sis bırakarak yerini çok belli ediyor yalnız. Yerin çok belli oldu ama seni göreceklerini düşünmüyorum. Sağında bir, bir kişi var, karşında üç kişi var. Yeri çok güzel. Kim kime yakın? Şu anda herkes birbirine yakın. Evet, şimdi Ragnar'ı izliyoruz. on numaralı oyuncumuz kendisi.
İnşallah yayını izlemiyordur.
Ya yayını izleyebilir. Yayını izlemekte sıkıntı yok ama yeter ki hilesi olmasın. Attığı e, mermiler çok güzel gidiyor oyunculara. Gerçekten tebrik ediyorum eğer güzel bir oyuncu isen. Arkadaşımızı takip ediyoruz. Devam ediyoruz. S K Green bendim bu arada. Oo Kubilay'cım. Tamam, okey.
Bir numaranın yeri Efso yalnız ha. Şey e, yirmi dört numaranın pardon.
yirmi dört numara yok oyunda şu anda.
Aynen.
Sen farklı bir yere bakıyorsun.
Oyunda yok.
yirmi beş, yirmi altı, on beş, on iki, on ve beş var. Yok pardon pardon ben şeyden bakıyorum. Yakında kim birbirlerine yakınlar diye bakıyorum. Evet şu anda şu anda genelden baktığımda abi efsane yatmışsın ya.
Geldeyim ben abi. Baksana yirmi dördüne.
<laughs>
Vallahi abi efsane. Çok zor bulurlar.
Yemin ediyorum tebrik ediyorum. Ben direkt yakında kim kimlere yakınlar onları izliyorum onun için.
Ha.
Ee, şimdi beş numaralı oyuncumuzun bir tane kili var ve onun yeri de güzel. Hepsini önüne almış. Şöyle bir dünya haritasından tepeye çıktığımızda kimler birbirine yakın? En fazla on numaralı oyuncular. İsimsiz oyuncuyu düşüren yine on beş numaralı oyuncumuz oldu. Ve kardeşimde U M P ve A K var zannedersem, evet. Şimdi karşısında sadece rakiplerinden kalan iki, dört, altı, yedi kişi var. Bunlar da çok pusucu. Evet, kim kazanırım düşüncesine geçiyor. Narkoz yine her zamanki abi resmen A F K kalmış gibi çocuk var ya. Yerinden hiç oynamıyor. <laughs> Güzel güzel. Güzel ilerliyoruz. Güzel fightlar görüyoruz. Ee, Ragnar beş kili olaraktan şu anda ki, e, drop'u da almış. Çok ama çok avantajlı şu anda. Gerçekten yeri de efsane. Kamuflajını da almış ve yatmış bekliyor şu anda. Evet, izliyoruz arkadaşlar. Sadece e, beş kill alan, en yüksek kill'i alan oyuncumuz Ragnar'ı izliyoruz sadece. Kardeşim şu anda e, drop'unu çözmüş ve sadece oyuncuların kendilerine gelmesini bekliyor ki zannedersem yayını da ghostluyor bu arada. Çünkü en sağda beş numaralı oyuncuyu gördü ve beş numaralı oyuncuya doğru ilerliyor. Evet, sadece seni izleyeceğim ama yayınımızda yirmi yirmi beş saniye kadarıyla bir delayımız var. Göreceğiz arkadaşlar şimdi.
Sabit duruyor ya.
Evet, şu anda herkes alan içine doğru oynamaya başladılar. Şu anda yirmi beş numaralı oyuncudan haberi olmadan Ragnar içeri doğru giriyor.
Haberi var var.
Narkoz onun sesini aldı mı? Aldı, evet. Şu anda onu dinliyor. Çok güzel. Eğer o duvardan atlayıp gitmeye çalışırsa, şu anda yayını da izliyorsa ki haberi olacak şu anda.
Yok yok ha, izlemiyor. Diyeceğim.
Evet, izliyor.
Aha. Hadi bakayım.
Sesini aldı. Ar-
Kafa kafayız.
Hadi be. Abi canım var ya. Abi alabilirdi aslında ya. Gerçekten alabilirdi Ragnar.
Ne böyle bir ya?
Şey, e, karşısındaki oyuncu alabilirdi ama Ragnar'ı tebrik ediyorum abi şu anda.
Arbelet,
Yani güzel e, sağ sol yaptılar. İçeri dışarı, içeri dışarı. Beyinleri yandı. <laughs>
arbelet denedi abi, gördün mü şey?
Nasıl?
Arbelet denedi arbelet daha yeni herhalde. Şu <laughs>
Arbalet mi denedi? Onu görmedim hiç.
Evet, şu anda hiç kimse de fazla e, kit de yok. Sargı bezi de yok. Onun için güzel fightlarda izleyebiliyoruz. Canlarını yükseltemiyorlar. üç numaralı oyuncumuz on beş numaralı oyuncu çok güzel mantara mantara güzel yatmışsın.
Güzel pusu kurdu.
Morç'a geçiyoruz. beş numaralı oyuncumuz sürünerek ilerlemeye çalışıyor. Ragnar'a doğru yaklaşıyor ama zannedersem emülatör arkadaşlar var ise muhtemelen sürünenleri daha çabuk görüp yakalayabilirler. Sonrasında One Days'e geçelim abi. O da kendine bir e, zannedersem mantar bulmuş. O da yatışlarda. <laughs> Sonrasında Dizi. Dizinin yeri de çok güzel.
Güzel ne fark etti ama.
E, şu anda karşısında Ragnar var. Evet, Ragnar yaklaşıyor kendisi. Thompson'la alabilir. Thompson'la alabilir.
Canaz.
Hadi be Ragnar. Gerçekten tebrik ediyorum kardeşim. yedi kile ulaştı.
Helal olsun adama.
Tebrik ediyorum en yüksek kili alan kardeşim. Şu anda karşısında sadece beş tane oyuncu kaldı. Kendisiyle beraber beş oyuncular, dört oyuncu kaldı kardeşi kar-, karşısında. Ghost yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna engel olamam. Yayınımız şu anda canlı yayında olduğumuz için yani imkansız yani Ghost'u engellemem. O şu anda Ragnar'ın yeri çok güzel gibi. Şu an be-, gerçekten güzel aldı onu da.
Ama çok
Morç. Morç da düşürüyor.
ve
Karşısında iki oyuncu kaldı.
aşırı acıktı yalnız ha. Morçun olabilirdi.
Evet ama orada sürünüyordu o. Sürünerek kaçmaya çalıştı. on beş, evet, bir bombaya düşürür onu. yüzde bir milyon düşürür. Bomba gidiyor.
Güzel bomba gibi.
Bomba gidiyor ve boom. Aa, patlamadı.
O güzel bombaydı aslında ha.
Patlamadı, patlamadı. Oyuncu patlamadı. Aa, şimdi patlıyor ama çok güzel eğim aldı ve of, işte bu be. Yemin ediyorum, tebrik ediyorum var ya. on beş numaralı oyuncuyu tebrik ediyorum. Çok güzel bir bomba attı ama Ragnar en yüksek kili alan kardeşimiz de bu oyunda. Gerçekten şu anda onun lootunu aldı. Şu anda diyor ki ne, cennete mi girdim ya Rabbim? <laughs> on beş çok akıllıca, çok çok akıllıca bir oyundu.
Çok akıllı ya.
Ama e, gerçekten güzeldi. M S var herhalde. Ağaç arkası vuruyor diye yazılmış. Yani oraları geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ragnar'ı da düşüren oldu. Şu anda teke tek kalan oyuncular The Wendy's ve dört kill ile on beş numaralı oyuncumuz, ismini telaffuz edemiyorum ya. Onun için yani İngilizce veya farklı dillerde yazılımları sadece takımlı olaraktan söyleyeceğim sizlere.
Nereye gitmiş bu böyle?
Hmm, bakıyorum şu anda. Abi nereye gitmiş yirmi dört numaralı gerçekten?
Hakikaten ya. Ne- O var ya.
Lan galiba galiba Sano'a geçmiş arkadaş.
Eyvallah.
<laughs> Evet, şu anda teke tek kaldılar ve oyun e, muhtemelen yine Ghost içerisindeler. Şu anda on beş numaralı oyuncu alana doğru ilerliyor. yirmi dört numaralı oyuncu alanda ve e, zannedersem bu kardeşim de alana girdi. Şu anda ikisi de alanın sınırlarında oynuyorlar. Sınırları zorluyor. üç, üç level yelek. Çok güzel işine yarayacağını düşünüyorum. on beş numaralı oyuncunun. Abi gerçekten süper oldu. Şimdi devam ediyoruz. Teke tek süren mücadelede sizce kazanan kim olacak? on beş numaralı oyuncu mu, yirmi dört numaralı oyuncu mu arkadaşlar? Chat'e yazabilir miyiz hemen? Bu arada Nimo T V'de canlı yayındayız. Her pazar, her pazar düzenlediğimiz odalardan bir tanesi. Tüm herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda yirmi dört numaralı oyuncuyu zannedersem görmeye çalışıyor. Karşısında olduğunu biliyor çünkü ghostladığını farkındayım.
Aldı aldı. Aldı bence şey.
Ama çok avantajlı yeri tepenin üstünden. Şu anda ee, bir de Van Dijk'in gözüne geçmek istiyorum ama gerçekten alacak. Çünkü ağacın arkasında yatışa geçmişsin ama kardeşim olmayacak şeyi yapmışsın diye düşüncesindeyim. Şu anda bakmıyor bile. Bu ne yapmaya çalışıyor? Abi A F K mı kaldı o? Ne oldu? Ben çözemedim.
Sağlam pusucu ya.
Abi gerçekten çok güzel bir yılan ama ölecek abi ya.
O pusuyor.
Gerçekten ölecek.
İşte
Çünkü karşısındaki oyuncu emülatör zannedersem.
bence abi alabilir ha bu. Bu baksana ne biçim böyle pusmuş ya. En kıl olduğum oyuncu tipi ha bu.
Birinci olan, birinci olan oyuncunun ismini unutma. Onu ekleyip lobiye çekeceğim. Hemen yayındayken U C'sini vereceğim.
Tamam.
Sonra tekrar odalarımıza devam ediyorum. Arkadaşlar odaya devam edeceğiz ve bu seferki odamız Livik haritasında olacak.
Sana bir atsın.
Evet, şu anda on beş abi süründüğünü gördü zannedersem. Şu anda ateş ediyor ama maç sonuçsu bağlantısı zaman aşımına uğradı. Lütfen lobiye geri dön.
Aynı şekil. Bende de.
Niçin böyle oldu?
Anlamadım ki. Hiç anlamadım valla.
O da o da baga girdi lan.
Aynen.
Abi neden böyle yapar?
Hiç anlamadım. Aynı şekilde bende de öyle oldu.
Sizce birinci kim olacaktı? Bence e, on beş numaralı oyuncu olacaktı gibime geldi. Şansımı seveyim. U M P ile canını bir bıraktım. <laughs> Evet arkadaşlar. E, bu odayı bilmiyorum ne yapacağız. Hemen karar.
Tüm silahlar oyununda o da bug'a girdiğinden dolayı son iki kalan kardeşimiz ambarda bir vs bir ataraktan on kile ulaşan kardeşim bizden U C'sini kazanacak. Ve şu anda sadece ve sadece iki kişiyi izliyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, kim birinci olursa U C'sini teslim alıyor bizden.
Team match, let's go.
Az önceki odamızda bir talihsizlik yaşanmıştı. O odada kazanan bir kişi olacak. on kili alan kazanır.
Oy Tommy Gun.
İsteyen istediği silahla oynayabiliyor arkadaşlar. Evet, birinci kilini alan oyuncumuz belli oldu.
The One Dice.
One Days diye okuyabiliyorum. Yani telaffuzumdan dolayı kusura bakmayın. One Days, One Days, One Days. <laughs> Evet, şu anda karşısında Sklovix kardeşim şu anda ses kasmaya çalışıyor. Evet, hemen eee, diğer kardeşimin gözüne geçiyoruz.
Çakal oyuncu ya.
Evet, sizler duvar yapma hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Sonuçta bu bir oyun cover meselesi. İsteyen istediği silahla oynayabiliyor dedikten sonra gördüğünüz gibi herkes silahlarını ayarladı ve Tommy Gun, One Days'te M yedi yüz altmış ikiyi çeken oyuncu da Sklovix kardeşim ve yakaladı onu biraz da olsa. Çok güzel vurdun. Yere yatarsa alır mı? Alamadı ve gerçekten iki bir. Şu anda on kile ulaşan bizden U C'sini kazanıyor. Canını biraz da olsa az bıraktı ve e, canını doldurmak için iki numaralı oyuncu geri çekildi zannedersem. Ses kasan oyuncu Van Dijk, güzel gördün onu. Orta silahlar alınır mı alınmaz mı? Alınır abi. Alabilirsiniz orta silahları ghostluyorsanız. Abi çok güzel yere yatıyorsun.
Ne atıyor ya?
Çok güzel şey yapıyorsun ama düşen oyuncu oluyorsun ya. iki numaralı oyuncu gerçekten canı çok azaldı. Yine canını doldurmak için yer değişecek. Evet, tam da düşündüğüm gibi.
Onun yeleği G G bu arada. Yeleği yok onun.
üç bir oluyor şu anda skor. Evet, ikisinde de e, zannedersem Tommy var. Şu anda dediğim gibi orta silahları alabilirsiniz dedim ve orta silaha girdi zannedersem One Days. Şu anda ses kasma şekilleri aktif mod on. <laughs> Evet Muhammedciğim. Evet, şu anda iki oyuncumuz da ödülü kazanmak için sadece bekleme taraftarları. Ama arkadaşlar fazla beklemeyin, biraz e, oynak, hareketli olun ki birbirinizin sesini ala, ara, alaraktan rush yapın biraz. Evet, karşısında ikisinde Tommy var ve yer değiştirerek giriyor.
Tommy.
Von Days'i arkalayabilir mi? Von Days yer değiştirdi gerçekten. Şu anda görür mü? Görmedi.
Abi gerçekten iki numaralı oyuncu çok oynak olduğu için ses verebiliyor. Ama diğer oyuncu çok pusucu ya. Abi yenildiği için mecburen pusmak zorundasın ama o kadar da demedik yani. <laughs> Bak. Evet, sesini aldı şu anda. Güzel yakaladı. İkisi de birbirine biraz vurdu. Volix biraz daha vuran oyuncu ve alıyor mu? Gerçekten bir daha aldı. dört bir şu anda skorumuz.
Çok ezbere oynuyor ya şey.
One Days biraz daha avantajsız zannedersem.
The One.
One Days'i görüyor şu anda. M yedi yüz altmış ikiye geçti. Çok güzel bir cover'la oynayaraktan gerçekten tebrik ediyorum Volix kardeşimi. Lovix, Volix, Lovix fark etmiyor.
Çok ezbere oynuyor abi.
Bu elden sonra iki odamız daha var. Kazanan alıyor arkadaşlar. One Days zannedersem kaybeden oyuncumuz olacak. Ve gerçekten ama güzel vurabiliyorsun ama düşüremiyorsun ya. İki numaralı oyuncumuz yayında şu anda hemen ödülünü alacak diye ödüle daha çok yakın oyuncu. Güzel vurdu, güzel vurdu. İkisi de uy, çok güzel vuruyorsun be gerçekten. yedi bir şu anda durum. bir sıfırdan yedi bire taşıyor skoru. Gerçekten hemen bir yelek değişimi yapıyor. Aldın. Aldın onu tekrar ve sekiz bir olan skorumuz.
Ses kasmıyor ki abi.
Tamam, şu anda mı?
Ses kasmıyor.
Bence şu anda One Days lobby çekebilirsin kardeşim. sekiz bir skordan zannedersem evet. Şu anda kaybedeceğini anladığı için ee, çok güzel. Kendine diyor ki ne, şu anda sen benden ödülü aldın, alabilirsin kardeşim artık. Yani bu şeyi yapamayacağım ben diyor. Yani zaten birinci oldun diyor ve ateş e, etmeyeceğim düşüncesine mi girdi? Evet, şu anda dokuz bir durum ve son kili alırsa iki numaralı oyuncumuz kazanan iki oluyor. Ve gerçekten şu anda şu anda kazanan oyuncumuz gördüğünüz üzere Sıkı Lovix oluyor ve ödülünü vermek üzere hemen kardeşim eklesin beni.
Abi ses kasmıyor.
Lobiye alıyorum. Bu arada videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bana ücretsiz destek sağlayıp birer like bırakırsanız videomuza çok sevinirim. Bildirimleri tüm olarak işaretlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.